Gazze'yi satın almakta ve sahiplenmekte kararlıyım.
We may give it to other states.
Uluslararası toplumdan gelen tepkiler A B D Başkanı Donald Trump'a geri adım attırmıyor. Trump bu kez Air Force One uçağında konuştu. İsrail işgali altındaki Gazze'de Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetimi devralması fikrini yineledi. Filistinlilerin kendi kaderlerini tayin etme haklarını hiçe sayarak Arap ülkelerine sürgün edilmelerine yönelik ısrarını sürdürdü.
Other people may do it through our but we're uh, committed to owning it, taking it, and making sure that Hamas doesn't move back.
Gazze'yi satın almakta ve sahiplenmekte kararlıyım. Orayı yeniden inşa etmeye gelince bazı bölgeleri Orta Doğu'daki diğer devletler inşa edebilir.
There's nothing to move back into. The place is a demolition site.
Diğerleri bunu bizim himayemizde yapacak. Ama oraya sahip olmaya, almaya kararlıyız.
It'll be, uh, the remainder will be.
Hamas'ın dönmesine izin veremeyiz.
Gazze'de geri dönülecek bir şey kalmadığını söyleyen Trump, skandal açıklamalarına yenisini ekledi. Filistinlilerin uğruna can verdikleri Gazze'yi büyük bir gayrimenkul alanı olarak gördüğünü dile getirdi.